Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte kurtarma görevini tabii ki de yapmayacağız. Size başka bir görev yapacağız. Çetelerin mücadele. Çetelerin mücadele görevi arkadaşlar. Çetelerin mücadele aslında. Çetelerle baş ediyorsunuz öyle. Diktir boktan diktir diktir değil yani. Mesela şurada çetelerin mücadele var. Git bakalım dertleri neymiş. Bir tane daha zaten çıkmış. Hususi vazife ama aslında ben oraya gitmeyeceğim. Ben size nereye gideceğimi dedim arkadaşlar. O yüzden gidelim hemen. Hadi bakalım ya Allah bismillah. Sümbül Efendi Camii'ye sanacağız. İşte Sümbül Efendi minaresi, işte böyle cami. Hemen yakın işte şurası. Ya benim tabletten su fışkırıyor. Öldüreceğiz sizi. Siz camide ne yapıyorsunuz lan? Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aşağı benim sesim burada çok kötü çıkabilir. Allah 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 Allah. Ah. Hayır. Of, tek tek dizilmişler. Zaten biliyordu yani. Değil işte. Benim canım o kadar boşa gitmez. Ben o zırhı boşuna almadım herhalde. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi ve lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala da abone olmayanlar varmış. Söyleyin onlara hemen abone olsunlar. Ve bildirimleri dişimizi almışımıza açmayı unutmayın. Arkadaşlar. Bunu yaparsanız ben çok çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek bye.